Evet, herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar beraberiz Fenerbahçe maçında. Harbiden bir 2-3 hafta oldu Fenerbahçe maçını izlemeyeli. Ligler tekrar başladı. Heyecanlıyız biraz. Geçmişteki yaşananları unutmak ve önümüze bakmak istiyoruz açıkçası. İnşallah bugün güzel bir oyun sergileriz diyorum. PFDK sevkleri de açıklanmış bu arada. Oyuncularımız ceza almış birkaç tanesi ama bir maçlık cezalar. Ben makul olduğunu düşünüyorum bence. Çok da şey olduğunu düşünmüyorum. Bu maçlık ama oynuyorlar sanırım. Bundan sonraki maçta başlayacak cezalar. Onun dışında zor bir maç oynayacağız. Adana Demirspor maçı zor bir maç. Bir de biliyorsunuz bu sene bize kendi evimiz deplasman gibi geliyor. Ama inşallah en azından bu yaşanan olaylardan sonra daha böyle bir kenetlenmiş bir takım olur ve oyunumuza odaklanırız diye inanıyorum. Ve bugün güzel bir galibiyetle inşallah döneriz diyorum. Yorumumu bu şekilde. Baba sen ne düşünüyorsun?
Evet arkadaşlar. Ya şimdi yemekten çıktık, biraz karnım şiş. <laughs> Bak, şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Vallahi Fenerbahçe biraz motive olmuş gibi çıkıyor ama yani zor bir maç onlar için.
Evet, Adana zor bir maç.
Yani Adana gerçekten zor bir maç. Yani benim dileğim inşallah Adana yener. Biz burada bu işi bitiririz diyorum ama.
Ya Fener'in de fikstürü harbiden zor. Özellikle şey hani bir Trabzon maçından sonra Adana maçı, 2-3 hafta sonra Beşiktaş maçı var, Avrupa maçları var.
Evet.
Gerçekten zor bir zaman bizi bekliyor. İnşallah ama atlatırız diyorum. Ona göre bir kadro kurduk çünkü benim inancım tam. Hadi bakalım arkadaşlar, iyi seyirler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz sizlerden. İyi seyirler. Hadi bismillah. Şans siktir ya! Adamın şansına bak, bir atamadı gol ya. La vallahi geliyordu ya. Lan oğlum ya, adam bir kıramadı ya şu şanssızlığı. Gol geldiydi ya.
Adamın önünü kabak gibi bırakmışlar lan. <laughs> Vallahi.
Sağlam da vurdu ya.
Şuna bak.
Vallahi var ya, sağlam da vurdu. Ya abi atsanız da şurada ya.
Abi bu iş herhalde bizim dükkanda çözülecek. Biz bu dükkanda buna kilidini açacağız.
Yapma ya. Ya oğlum ya, şunları yemeyin ya. Yemeyin şu atakları ya. Ya bu atak yenir mi ya? Ya aslında kötü bir hareket yapmadı. Kaleye biraz daha düzgün vursa gol. Atıyordu kendi kendine golü. Çok yavaş bırakmış ya.
<laughs> Senin kafan çalışmıyor. <laughs>
Böyle bir şey demez ya.
Daha ne diyecekler? Ne anlama gidiyor? Senin kafam çalışmıyor diyor ya.
Abi ıssı duymadım anlamında da demiş olabilir belki, bilmiyorum.
Kulağını işaret etmiyor la, kafasını işaret ediyor adam.
Ya bu hareketi en son Sergen'e yaptıydı bu.
Aha. O Sergen'e bir şey olduydu da bunun arasında ondan yaptı. Geliyor gol. Bak bu gol.
Fener'de kafa vuruşu atabilen yok.
Bak şimdi bak bak. Bak baba var ya böyle diyor gol geliyor ya bak. Bir acayip oluyorum ya.
<laughs> Gol! Alexander Djiku! Baba çaktı. <laughs> Baba bir şey söyleyeceğim. Sen vallahi normal değilsin ha bak. Bir yerde değerlendir yani bunu sen. Bir değil iki değil.
Ya dedim işte abi bak Galatasaray'da.
Alexander Djiku! Reis çaktı. Arkadaşlar bu arada bundan önceki Trabzon maçını falan da izleyenler de bilir. Babam ne zaman Fenerbahçe maçında Fener'in gol olacak dese, yani aha geliyor dese gol oluyor harbiden. İlginç bir şekilde. Yani nasıl tahmin ediyor, ne yapıyor, ne diyor anlamadım ama çok güzel <laughs> oldu. Vallahi çok güzel oldu. Oh be! Djiku. Alexander Djiku. Çok iyi. Şu adam bizde iyi şey tuttu ya.
Ya Adana'nın oynayışında da iş yok zaten ya. Vallahi yani şey yok, eski Adana değil yani. Ya yemin ediyorum dünkü Hatay var ya. Allah seni alsın Adana'yı cebinden çıkartır ya. Vallahi diyorum bak. Aha çak! Ve gol! Balotelli! <laughs> Lan var ya az önce dedim bu adama dikkat edin dedim. <laughs> İrfan Can'ın büyük hatası. Ve Balotelli'nin topu mükemmel takip edişi. Adana 1 yaptı.
Dikkat etmelik bir şey yok. İrfan Can'ın kendi hatası tamamen.
1-1.
Yani böyle bir hata yapılmaz.
Aynen aynen.
Salak mısın oğlum?
İyi top takip etti ama.
Ya baba çok belli etti.
Gol Balotelli.
Gerek yok. Yarım saattir top oynuyoruz ya. Hataya bak. Ya bu kadar belli edilir mi? Bak bak bak. Göz göre göre bir de pas atıyor.
Ya.
Adam gözünün önünde.
Adam iyi, adam ayıkmış oraya atacağını. Bak bak.
Ya baba çok basit bir şey yani.
Bir de öyle bir adamın ayağına atmış ki. Ne kadar dümdük var sep var. Baksana abi. Bir şey söyleyeyim mi? Allah belanı versin. Adana'nın oyun kuruluşu yok.
Evet.
Vallahi bak oyun kuruluşu yok. Farkında mısın? Bak defansa bak.
Dur.
Mesela şimdi 3 kişi geliyorsunuz ya oradan. 2 kişi boşta, öbür adamlar öbür adama bakıyor. Topla oynayan adama bakıyor angut gibi. Sen farkında değilsin.
Bireysel oynuyorlar biraz.
He, karambole oynuyorlar.
Pas oyunu çok yapmıyor.
Aynı halı saha maçı yapar gibi yapıyorlar.
Djiku yerde. Semih Güler. Takımı adına kritik
Szymański bugün var ya vallahi
Güzel oynuyor.
müdahaleyi imza attı Semih Güler.
deli pasta atıyor takıma ya.
Ha.
Babadaliyev.
Bu kaleci de çok hata yapıyor, haberin olsun.
Etrafına Güler geçti. Djiku.
Şu Azeri kaleci var ya.
Oosterwolde.
O da çok hata yapıyor.
Oyun yine yüksek tutmaya çalışıyor Fenerbahçe.
Vallahi diyorum bak.
Bir şans arayacak. Sarı lacivertliler. Babadaliyev.
Ne oldu lan adam?
Sakatlık yaşıyor.
Bak. Bu sefer de sizinkiler atmaya başladı suyu.
Hakem durdurdu oyunu. Sağlık ekibi sahada.
Top bizdeydi, atağa kalkıyorduk.
Yaşananlar.
Ne oldu ki adama anlamadım.
Yok abi ya. Ya abi insan sinirlenmemesi elde değil ya. Ben bunu anlatıyorum işte ya.
Devamında kendini yere bıraktı.
Ya oyun, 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 oyun oynatmak. Hiçbir ayrıcalık beklemiyorum. Sadece oyun oynayak ya. Ne oldu oğlum kaleci orada? Ne oldu yani? Sağlık ekibini çağıracak mı? Zıpladı yere düştü. Sanki betonun üstüne düştü. Millet havada iki tane takla atıyor la.
Bunun sakatlığı varmış baksana.
Ve Kaan Çağlar ve Serdar Dursun da az önce yedek kulübesinden çıktılar ve ısınma hareketlerine başladılar. Bu üçlü Fenerbahçe'de genç isimler de Zeki Tosun'u da görüyorum.
İnsanın var ya sinir hatlarıyla oynuyorlar ya. Ben başka bir şey söylemiyorum ya.
Efekan'la birlikte onlar da ısınıyor.
Ya her maç bunu görmek var ya acayip sinir bozucu yani.
İlk yarıda son 4 dakikanın içindeyiz.
Atağa kalkıyordu takım.
Hakem atışıyla oyun sürecek.
Oradan gittik top aldık sökerek. Krunic top aldı, atağa kalkıyorduk.
Sana.
Szymański.
Dzeko'nun attığı pasa bak ya.
Gerçekten futbol oyunu adına üst üste harikulade iki hareket önce Dzeko, Szymański'nin de topu önüne alışı harikulade bir anda etkili olma şansı yakaladı Fenerbahçe.
Oo. Oğlum Dzeko da var ya bugün vallahi kendini güzel gösteriyor ya. Demek ki adamın gençliğinde harbiden büyük takımda oynadığı kadar varmış ya.
Var tabii canım. Manyak mı? Adamla oynatır mı la?
45+1 bitiyor.
Yok hayır yani çok çok ağır bir oyuncu falan filan diyor da
İrfan Can.
Yok canım adam oyuncu iyi.
adam demek ki gençken iyiymiş ya.
Ceza alanı çıktı.
Bak bak.
Orta kaldı çizgi üzerinde müdahale.
Baba vallahi top baba bu ne ya?
Yine istedi bu arada offside.
Bu
Offside
Offside'miş zaten.
top bizi niye sevmiyor abi?
bayrağı havada yardımcı hakem.
Niye çizgiden dönüyor, direkten dönüyor? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Tamam offside'miş oğlum zaten.
Hayır. Yok offside'ın da değilim de.
<laughs>
Yok yani. Baba offside yok ki. Adam kalede offside yok.
Yok ne bilmiyorum.
Adam kalede. Adam çizgide çıkarttı.
Neye offside be?
Nasıl offside olsun? Bir dakika o zaman çizgide nasıl çıkarıyor topu adam?
Şimdi belki ilk attığında mı vurduğunda mı offside herhalde.
Bana mantığını söyle. Ya olur mu? İki hafta zaten kafadan sekti o.
<laughs>
Bir birlik eşitlik gidiyoruz.
Orada offside'ı nasıl verdi? Ben onu anlamadım. Vallahi var ya şu maç berabereyse çok canı sıkılır biliyor musun? Ya da kaybetsek.
Ya çünkü gerçekten de burada aynen.
Çok can sıkar ya. Çünkü hakkıyla şu an var ya Fener kazanmak için daha ne yapması
Rakibi
Hmm.
gerekiyor? Hiçbir oyuncuya kızamam ya şurada.
Evet güzel oynadı.
Yusuf Sarı.
Yani gerçekten şu anda Fener'in oyunu hani böyle kazanma yüzdeliği yüzde hani Adana %20 derim. %80 fenerbahçe derim vallahi bak. Çünkü bir kamyon pozisyon yakaladılar.
Evet, çok yakaladı, çok yakaladı, değerlendiremiyoruz.
Şuna bak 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 bak. Bak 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 bak.
Şu Szymański ne koşuyor la?
Of be, ilk yarı 1-1 bitti vallahi. En az var ya, yemin ediyorum. Ya hilafsız söylüyorum. Bakın burada Fenerbahçeliler ne der bilmiyorum ama en az yani şurada Fenerbahçe'nin 3-1 falan bitiriyordu neredeyse de. Biraz top Adana'dan yana, işin gerçeğini söyleyeyim size.
Arkadaşlar valla oynanan oyundan çok memnunum. Fenerbahçe'nin bugünkü paslaşma sistemi falan, bir takım oyunu görüyorum ortada, çok akıcı bir oyun var ama İrfan Can'ın yapılmaması gereken bir hatası yüzünden gol yedik. Ya aslında önemli değil hani, oradaki niyet önemli. Adam o anı işte şey ama işte yani şampiyonlukta etki eder de.
Ama öyle şeyler işte çok değiştirir ha. Ya.
İnşallah tabii o pozisyonu konuşacak duruma gelmeyiz de ikinci yarı inşallah gol atar ve durumu keseriz. Çünkü gerçekten oynanan oyundan maçı sabaha kadar hak ettiğimizi düşünüyorum ben. Çok baskılı ve hakkını verdiğimiz bir oyun oynadığını düşünüyorum arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Herkese iyi seyirler. Destek olmayı unutmayın. Kaleci giderler bana, onu söyleyeyim.
Oyuncu da sokabiliyor. Aha. Bak aha.
Dzeko! Edin Dzeko! Edin Dzeko! İrfan'ın var ya kurnazlığa iyi bak orada. İrfan'ın kurnazlığına iyi bak orada. Nasıl ayıktırdı? Nasıl ayıktırdı? Hemen altı taçı nasıl kullandı? Edin Dzeko! Nasıl ayıktırdı bak. İrfan'a iyi bak baba. Bak şimdi. Nasıl ayıktırdı var ya kendini İrfan Can. Ya bak bak. Top toplayıcıyı bebeği görüyor musun? Nasıl hemen? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu golü var ya top toplayıcı bebeği yazarım. Top çıkar çıkmaz hemen İrfan'ın önüne verdi.
Onlara imkan vermiyor. Müdahale için Edin Dzeko.
Çok güzel gol. Çok güzel gol lan. 3 kişi arasından vallahi klas gol. Harbiden güzel gol yani. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok ona. Çok güzel gol. O top toplayıcı çocuğun var ya. Helal hoş olsun ya sana. Golün çok büyük payı onda şu an. Şey var ya, bir tane aslında adam bir şanssızlık. Milli takımda gitti. İlk maçında golünü attı. Nani'yi aldılar. Nani oğlum sen bizim eski oyuncumuzsun bak. Şşş. Takımına böyle bir şey yapma. <laughs> Bizim eski oyuncu eleman.
Ne yapacak?
Bizi şampiyonluktan etmesin.
Yapar yapar abi. Yani bilmez ki yabancı adam şeyi.
Ya öyle de şakasına söylüyorum baba ya. Makarasına söylüyorum. O kadar mazimiz var anlamında söylüyorum yani makarasına. Yoksa adam tabii ki şeyde değiliz yani. Yabancısında Türk'ünde değiliz yani. Yani en azından hırslı oynamasın. Hani götünü yırtmasına gerek yok. Eski takımın yani. Biraz daha saygılı ol. Böyle şey ol. Sakin. Rahat oyna. Relax oyna.
Sen canını sıkma koç.
Hani eskiden çok iyi topçuydu ya.
Sen canını sıkma, Nani çakacak şimdi bir tane.
Pas atacak oğlum işte atacak.
Çakar mı çakar aman abi.
Pas atacak.
Kafayla müdahale. Szymański çeviriyor.
Niye öyle yaptınız mesaileri? Niye kontrollü oynamıyor?
Bak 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 mala bak.
Keçiören kalecisi gibi valla.
Bak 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 gördün mü?
Tadic uzak mesafe kaleye yöneldi.
Ananı avradını! Ananı avradını! Abo! Oho! Oo! O siktir! Oo! Oradan avradını! Ne diyorsun ya? Oğlum ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun abi? Golün güzelliğine bak ya. Hadi be. Ya abi bu kadar temiz ayakta olamazsın ya. Bu kadar temiz ayak. Şu topun vuruşuna bir bak ya. Of, tam kaleye ayarlamış ya.
Kalecinin hatasını gördün mü?
Bitiriş nasıl ama vallahi aşkına ya.
Yüksek bir oyuncunun, yüksek bir ismin yapabileceği bir vuruş.
Abi. Abi inanılmaz iyi bir vuruş ya. İnanılmaz iyi bir vuruş. Çok iyisin ya. Ya var ya çok bu adam bizde birkaç sene kalması lazım en az ya. Olsaymış yetişirmiş ona.
Ya şey var ya böyle kaleci uyanık değil.
Özgüvensiz.
Ha, ne zaman çıkacağını bilmiyor. Geliyor geliyor Adana.
Geliyor lan.
Geliyor Adana atacak. Yusuf Sarı. Attı bak geliyor dedim ben biliyorum. Ben sana dedim geliyor dedim.
Vay anasını ya.
Atacak dedim ya sana. Ben dedim ki geliyor atacak. Geliyor atacak diyor. Çünkü gelişinden belli. Ne derler? Çarşambanın belli, gelişi perşembeden belli olur <laughs> diyorlar ya. Aynı onun gibi geliyor dedim.
Taraftarı seviniyor şimdi de. İşte gol anı.
Ulan ne maç ya. Sizin şey Kasımpaşa maçına benzemiyor mu? Offside.
Offside ya. Ya offside yok. Öbürünün arkadaki vurmuş. Arkadaki vurmuş. Öndeki vurmamış. Anladın mı? Ya şey, şu öndeki vursaydı offside'dı.
Ha, en arkadaki mi vurdu?
He arkadaki gelen vurdu bak. Gördün mü? Bak A vurdu. Neydi o?
Demirspor'da da değişiklik olacak.
Benim korkum ne biliyor musun? Kontra atak çok hızlı oyuncular var baba.
Szymański geliyor. Szymański havalandırdı uzak noktaya doğru kafayı içeri.
<laughs> Baba çaktı. Serdar Dursun baba. Ronaldo'ya bak Ronaldo'ya. Ronaldo'ya bak baba. Sü. Ronaldo sü. Sü. Ronaldo çakıyor Ronaldo. Reis. Ronaldo çakıyor. <laughs> Bizde nöbetçi golcü bitmez diyor. <laughs> Sü Reis çakıyor. <laughs> La var ya baba, bu da çok garip bir oyuncu. Bir arada atıyor, arada atamıyor böyle. Adam ya gene bizi önemli yerlerde çıkıyor valla. Umut Dayır'dan iyi ya bu. Valla şey yani iyi uyum sağlıyor takıma. Bak bak bak. Offside yok. Öndeki bozuyor. Öndeki bozuyor. Güzel gol atmış da bu arada vallahi bak. Zor açıdan atmış ha. Yemin ederim dar açı atmış. Abi Serdar Dursun. Evet arkadaşlar maç bitti. Fenerbahçe 4, Adana Demirspor 2. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak ben bu sene Süper Lig için de söylüyorum. Süper Lig de söylüyorum. Fenerbahçe'de en çok akan oyun olarak gördüğüm oyun buydu benim. Yani oyun hiç durmadı neredeyse. İlk yarıda bir kaleci sakatlanması vardı. Bir de Adana'nın gene bir oyuncusu köşede sakatlanmıştı. Onun dışında bir kere bile oyun durmadı. İnşallah hep böyle oynanır maçlar. Dün hatta Galatasaray maçını izlerken de aynı söylemiştim ama inşallah dedim yarın da böyle olur. Sanki o Fenerbahçe-Trabzon maçındaki olaylardan sonra o hakemlerin ifşalanma durumları var ya.
Hmm.
Basına düştükten sonra sanki hakemler biraz daha aklı başına geldi gibi geliyor bana. Kolay kolay faul vermediklerini düşünmeye başladım ben. Vermesinler. Fener'e de vermesin, rakibe de vermesin. Oyun aksın istiyorum. İnşallah devam eder böyle hakemlerin performansı. Bugün hakem gayet iyiydi. Maç olarak da çok keyif aldım. Takımdan çok memnundum. Onun dışında ekstra diyebileceğim bir şey yok baba. Sen ne diyorsun maç hakkında?
Ben ekstra diyeceğimiz bir şey var benim. Söyleyeyim hemen. Birincisi Fenerbahçe yatsın kalksın o topçu çocuğa dua etsin. Gerçekten dönüm noktası o çocuktu.
Top toplayıcı.
Yani top toplayıcı çocuk var ya, gerçekten bebeğe helal olsun. Topu iyi takip etti. Hemen hızlı pas verdi ve dönüm noktası oldu orada. Onun haricinde Fener de güzel oynadı. Adana da güzel oynadı. İkisini de tebrik ediyorum. Bu maç herhalde bizim statta bitecek. Kupa bizim statta belli olacak.
İnşallah böyle rekabetli olsun da baba iyi oynasın, kazanan şampiyon.
İnşallah biz kupayı biz kendimiz almasını çok istiyorum ben.
Arkadaşlar bu arada yani bu videonun şerefine sizden güzel bir like bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar sizden. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizim için destekleriniz çok önemli. Fenerbahçeli olarak arkamızda durduğunuzu görelim istiyoruz. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.